Canlı, sesim mi gelmiyor? Teşekkür ederim. Sesi açıyorum bir parça daha. Hatta şu pencereyi de kapatayım bari, birazcık gürültü olmuş anlaşılan. Sadece bir saniye. Bunu burada kapatınca her şey daha kolay. Bir saniye. Evet, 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 evet. Merhaba, merhaba, merhaba. Canlı yayındayız. <laughs> YouTube'dayız şu anda, canlı yayındayız. Evet. Ses şimdi iyi geliyor mu bir parça daha? Herkes duyabiliyor mu beni? Duyamayan varsa haber verin. Melda, nasıl, ses iyi mi?
Hocam o kadar net ki, o kadar güzel geliyor ki bana geliyor.
Böyle biraz iyi.
Bilmiyorum arkadaşlara nasıl.
Aa, Refika, çok tatlısın.
Siz de öyle hocam.
Kaydımı da başlıyorum. Melda'nın güzel gözlerini gördüğüm anda kayda geçiyorum. Sanday nasıl olur? Merhaba, merhaba, merhaba. Şimdi hepinizi sessize alıyorum. Eğer konuşmak isteyen varsa kendinizi sessizden alın. Hey, kimler gelmiş? Sema, Sema, Sema. <laughs> Biz beden sınıfındaydık. Üç günlük beden sınıfındaydık. Sevgili Sema da vardı. Ben kendi adıma bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu kadar sınıfa girdim Access'te. Sekizinci senem. Gerçekten. Gary Douglas geldi, muhteşemdi. Simon buradaydı. Dane geldi. Brandon Watt'la olasılıklar seçimine canlı katılma şansına eriştim hepsiyle. Fakat Kass Thomas'la birebir ilk defa yüz yüze, daha önceden tanışmış olmamıza rağmen yüz yüze Simon'un iki bin on sekizdeki olasılıklar seçiminde tanışmıştık. İlk defa bedenlerimiz birbiriyle bu kadar uzun zaman geçirdi e, ve onun e, bir beden sınıfına katılma şansına sahip oldum. Bir tek şey söylemek istiyorum size. Hayatınızda böyle bir şeyi bir kez deneyimlemek istersiniz. Eğer benim gibi siz de deliyseniz, hafif çatlaksanız daha fazla <laughs> deneyimlemek istersiniz. Eğer bir şeyin tadını aldığınızda daha çok istiyorsanız siz de benim gibi bir bakın oraya. Hayatınızda değiştirmek istediğiniz şeyleri kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla gerçekten en çılgın hayallerinizin ötesinde nasıl değiştirebilirsiniz diye bir bakın. Sema, orada mısın? Ek, kendini kamerada sessiz, kameranı açıp sessizden alıp bir iki cümle söylemek ister misin? Şu anda görüyorum hepiniz birbirinize, ama varsa eğer katılan katılımcılardan açarsanız sırayla. Evet Sema, seni dinlemek istiyorum. Ben de kendimi sessize alıyorum şu anda.
Ee, söylemek isterim. Harika bir üç günlük beden sınıfı geçirdik. Çok farkındalıklarımız oldu. Grup çok güzeldi bir kere. Bu herhalde ben yani böyle ilginç bakış açıma göre <laughs> şunu düşünüyorum. Öğretmenin e, enerjisiyle ilgili bir şey. Çok güzel bir grup toplandı. Daha önce seninle ilgili de biz aynı şeyi konuştuk. Foundation'da. Çok canlarla birlikte olduk. E, diyorum ki öğretmenin enerjisiyle ilgili bir şey. Yani aşk yaratıyor. E, bana göre. <laughs> Ve şahaneydi. Dostlarım, canlarım yanımdaydı. Şahane bir sınıftı. Bu bizim hayatımızda neler yaratacak? Gerçekten çok merak ediyorum Burcucuğum. Hepimizin hayatında e, ne yaratacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Çok keyifliydi. Başka neler mümkün? <laughs>
Başka neler mümkün? Sema, çok teşekkür ederim. Varlığına şükran.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Her şeyden önce seçtiğin için çok teşekkür ederim. Ee, ben onur duyuyorum. Arkadaşlar size bir parça azıcık bir kelime söylemek istiyorum.
Senin, senin, senin katkın çok büyük yalnız bak.
Canım, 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 cansın, cansın.
Bu, bu, bu bir gerçek gerçekten. Yani senin olduğun katkı çok büyük. Çok teşekkür ediyorum ayrıca sana.
Oo, ben teşekkür ediyorum. Senin e, öncelikle beni seçmenden onur duydum. Sema arkadaşlar çok eski Access'te. Kaç yılında Sema unuttum şimdi ama bayağı eski ilk girişi.
İnan ki ben de hatırlamıyorum. <laughs> İnan ki çok eski yani.
Yani iki binli yıllar, yani o kadar eski ki Access Türkiye'ye ilk geldiğinde merhaba diyenlerden.
<laughs> Evet.
Ve bomba haberi söylüyorum şimdi. Foundation'da beni seçti <laughs> bu kadar sene sonra. Ee, bazı şeyler vardır. Onu kafanızla anlayamazsınız. O sadece enerjiyle anlayacağınız bir şeydir. Bakın şu anda tüylerim diken diken oluyor. Onur duyuyorum gerçekten. Ee, kişilerin kendilerini seçmelerine bir hediye olmak benim için çok büyük onur. Ee, bir saniye. Evet, e, bugün evden merhaba diyorum size. Ofis ortamımız oldukça e, kolaylıklar olan bir şey ama burada evin sakinleri var. Annem var, en sevdiği şey ekran karşısına geçmek. Fakat bugün geçemiyor. <laughs> Bugün ben işgal ettim ekranı. Evet. Ee, ne söyleyeceğim biliyor musunuz size? Kendinizi seçmenin pek çok yolları var. Gerçekten. Ee, ben inanın bir sürüsünün e, <laughs> hala üzerindeyim o yolların. Ee, bana kalsa hepsini birden seçen bir kişiliğim var. Böyle bir <laughs> yapıya sahibim. Ee, bir tanecik bile dışarıda kalmasın diye. O yüzden Access'in bilinç tanımı benim için çok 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 e, muazzam bir şey. Bilinç her şeyi içine alır. Hiçbir şeyi yargılamaz, dışlamaz.
Ee, ben de böyle bütün yolları e, kendime bu bilinç yolunda kendimi bildim bileli diyeceğim. Hiçbirini dışlamadım. Mevlana ile girdim. E, Şems'le girdim. Gerçekten öğrenmede sınır yoktur. İlim bir yerde olsa dediler ama neresi unuttum. Fizan'da mı? <laughs> İlim nerede olursa olsun gidin bulun derler. E, fakat aslında o kadar yakınınızda ki, ki ona bir baksanız, bir fark etseniz, gerçekten e, şah damarı kadar yakın olduğunu kendinizin kendinize. Benim bu e, son üç gündeki deneyimim bu oldu. Gerçekten kendime ne kadar şah damarı kadar yakın olduğumu, kendime ne kadar zulüm çektirdiğimi aslında. Yollar var biliyorsunuz. Uzun yollar var. Siz İstanbul'un taksicilerini biliyor musunuz? Ee, Nişantaşı'ndan Beşiktaş'a gitmek istiyorlar. Üç buçuk dakika. Bilmeyenler havaalanı üzerinden <laughs> götürüyor taksiciler. Ben hep havaalanı üzerinden gitmişim. Hep yolu uzatmışım. Varken kestirme, sorun kendinize. Kestirmeyi seçin. Kolaylığı seçin. İşte Melda karşınızda. Ee, gerçekten bir konuşmamızı hatırlıyorum Melda ile. Hiç unutmayacağım. Çok daha yeni tanışmıştık. Şimdiki gibi değildik <laughs> o zaman. Bana demişti ki o kadar da tatlı bir şekilde. Dedi ki gerçekten dedi, kolaylık olmayan bir şey varsa içinde beni bulamazsınız <laughs> dedi. O kadar net, o kadar açık, o kadar berrak, o kadar az ve öz ifadeyle söylenen bu sözlere bayıldım. Ben de öyleyim. E, Melda biliyor. Bilenler biliyor. Fakat bazen çok kolaylığı seçiyoruz zannederken bile ne kadar zorluğu seçtiğimizi ben önüm, geçtiğimiz bu üç günde fark ettim. Şimdi önümüzdeki üç günde ben İzmir'de bakalım neler olacak diye çok merak ediyorum. Evet, e, bir parça artık enerji çekişlerimizle başlamak istiyorum. Eğer arzu ederseniz, sizin için de uygunsa gelenler geliyor biliyorsunuz, gelmeyenler de sonradan seyrediyorlar. Çalışanlar var, bana yazıyorlar. Her şeyden önce bu enerji çekişlerine bu kadar ilgi gösterdiğiniz için, beni onurlandırdığınız için, bilinci onurlandırdığınız için olduğunuz katkıya, hediyeye minnettarım. Varlığınıza şükran. Ve şimdi yedi adımda kusursuz iletişim biliyorsunuz Cass Thomas'ın kitabı. Ve ben oradan bir şey söylemek istiyorum size. Birinci adım, bana sihri göster, bana sihri göster. Bugün bizim mantralarımızdan bir tanesi de bu olsun mu? Bana sihri göster. Her gördüğünüz şeye. Dün akşam sınıf bittiğinde balkona çıktım.
Ve bütün o gökyüzüne, o plazaların arasında İstanbul'da Levent'te şahane bir otelde yaptık e, sınıfımızı. O plazalara, o kocaman kocaman binalara teşekkür ettim. Gökyüzüne, yeryüzüne, herkese, bedenlere. Ve ondan sonra birden şu geldi farkındalığıma, aklıma. Dedim ki binalara, dedim ki bütün bedenlere, herkese, tüm moleküllere. Bana sihri göster, bana sihri göster, bana sihri göster. Bugün eğer seçerseniz yarın sabah buluşuncaya kadar siz de her yerde ve her şeyde ve herkeste bu hayatın tümü bana kolaylıkla, neşe ve ihtişamla gelir. Biliyorsunuz Access'in mantrası ve ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Ee, hayatın tümü bana kolaylıkla gelir dediğimizde bunun içinde iyi var, kötü var ve iğrenç şeyler de var. The good, the bad and the ugly diyorlar İngilizce'de. Ve gerçekten iyi, kötü ve iğrenç şeylerin bile size gerçekten kolaylıkla gelmesine var mısınız? Buna gönüllü olur musunuz? Seçer misiniz? Kendinizi kötüden uzaklaştırmak için bir kutunun içine hapsedip o kutunun dışındaki o muhteşemliği kendinizden esirgediğinizi fark etmeyi seçer misiniz? Ben her gün daha fazlasını seçiyorum ve şunu seçiyorum. Gerçekten yaşamıma benden çok daha iyilerin, benim çok ötemdeki yaratımların e, sahiplerinin girebilmesi için gerçekten tüm mücevherlerin yaşamıma gelmesi ve gelip beni bulmaları için neler mümkün diyorum. Biliyor musunuz ne oluyor? Buluyorlar beni. Bakın mücevherler, sizler beni buldunuz. Ben nasıl bu kadar şanslı oldum? Ve ben her gün daha fazlasını soruyorum. Talep ediyorum. Kendimden acımasızca talep ediyorum. Evrenden, bilinçten, herkesten ve her şeyden onların onurlandırılacağı şekilde rica ediyorum. Ve gerçekten hadi bugün hep birlikte soralım. Evren, bilinç, bedenler, bugün bana sihri gösterir misiniz? Evet, hadi başlıyoruz. Bariyerlerimizi indirelim. İndirelim, indirelim. Bir sen çok özledim bu arada seni. İndirelim, indirelim, indirelim o bariyerleri. Aşağı, aşağı. Ayaklarınızın altındaki tabanlarınızda ayakkabı varsa yeri hissedin. Oturduğunuz koltuğu vücudunuzda hissedin.
Ellerinizin dokunduğu havayı hissedin. Sırtınızı eğer bir yere yaslıyorsanız sırtınızı hissedin, fark edin. Ve indirin şu bariyerleri. Gerçekten indirin, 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 indirin. Daha fazla indirin. Daha fazla indirin. Daha fazla indirin. Ve lütfen yeryüzünden rica eder misiniz? Yeryüzü, gerçek. Benim indiremediğim bariyerlerim ve duvarlarım varsa lütfen onları benim için eritebilir misin? Sana bu sorumluluğu yükleyebilir miyim? Teşekkür ederim. Woohoo! Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Bu Access Consciousness'ın temizleme cümlesidir. Access Consciousness nokta com'da The Clearing Statement'ta The Clearing Statement yazdığınızda e, orada Doktor Dain Heer'in bunu Türkçe altyazıyla açıkladığı bir videosu var. Ben her izlediğimde bambaşka şeylerle karşılaşıyorum. O kadar çok izlemiş olmama rağmen tavsiye ederim, eğer biliyorsanız da bir gidin bir bakın oraya. Bakın orada neler var. Evet. Şimdi e, yeryüzü. Benim indiremediğim bariyerlerimi ve duvarlarımı lütfen eritebilir misin? Right and wrong, good and bad, go, right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Evet. Şimdi bedeninizin merkezinde durun ve tüylerinizin en dışından genişlemeye başlayın. Bedeninizin en dış çeperinden genişlemeye başlayın. Genişleyin, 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 genişleyin. Bulunduğunuz odanın sekiz köşesini kaplayın. Genişleyin, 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 genişleyin. Bulunduğunuz şehri kaplayın. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Evrenden büyük olun ve ta ki yaratımın kaynağıyla bu realitede yarattığınız gerçeklik arasında burayı beslemeyen tek bir molekül kalmayıncaya kadar genişler misiniz lütfen? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds.
Ve şimdi ayaklarınızın altından yeryüzüyle olan enerji bağınızı ta yeryüzünün çekirdeği olan magmaya kadar hisseder misiniz? Bir bakın, orada sizi yeryüzüyle bağlayan altın iplikler var. Magmaya bağlısınız. Ve şimdi gerçek yeryüzüyle birliğin onarımı çalış. Gerçek yeryüzüyle birliğin onarımı çalış. Gerçek yeryüzüyle birliğin onarımı çalış. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Uh! Ve şimdi yeryüzünün çekirdeğindeki o sizin altın enerji iplikleriyle bağlı olduğunuz o muhteşem, o yaratımın coşkun orgazmik neşesi olan o enerjinizle, o sizsiniz. Sizin bedeniniz yeryüzüyle aynı titreşir. Sizin enerjiniz yeryüzüyle altından akıcı, iletken iletişim bağlarıyla bağlıdır. Şimdi bu enerjiyi yeryüzünden olduğunuz muhteşemliğinizle, olduğunuz sihrinizle yavaş yavaş magmadan bu orgazmik, coşkun, muhteşem yaratım enerjisini yukarı doğru çeker misiniz? Çekin, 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 çekin ve çekerken yeryüzündeki tüm muhteşem enerjileri ve tüm berbat, boktan, rezil enerjileri hiç ayrım yapmadan yeryüzünün olduğu her şey olarak severim yaratılmışı yaradandan ötürü der gibi hepsini çeker misiniz? Tüm enerjileri hiçbirini ayırmadan, hepsinin sizden olduğunun farkındalığıyla ve hiçbir şeyin size zarar vermeyeceğini ve asla yanlış yapmayacağınızı, bunun mümkün olmadığını bilerek tüm yeryüzünün bütün enerjilerini yukarı doğru altın ipliklerin iletkenliğiyle bağlayarak tüm yeryüzünün enerjisi. Çekin, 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 çekin. Daha fazla çekin. Daha fazla çekin. Tüm yeryüzünden çekin. Doğadan, tabiattan, en muhteşem yaratım olan her şeyden çekin, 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 çekin. Yukarı doğru çekin. Yukarı doğru çekin, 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 çekin. Çekin daha fazla. Ve bulunduğunuz binanın alt tabanına doğru geldiğinde binadan yukarı doğru çekin.
Ve biraz daha çekin ve daha fazla çekin. Eğer şimdi yeterli derseniz godzilyon kez, godzilyon kez, godzilyon kez daha fazla çekin. Çekin, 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 çekin. Ve şimdi bu muhteşem altın yaratım enerjisini ayak tabanlarınızın altıyla buluşarak ayaklarınızı orgazmik bir coşkuyla uyarmasına, sanki bu enerjiyle siz birlikte bir yaratım ortağı gibi, seks yapıyormuşsunuz gibi, üretim yapıyormuşsunuz gibi ayaklarınızla buluşturun, ayak bileklerinizle buluşturun, biraz daha yukarı çekin, biraz daha baldırlarınızdan, dizlerinizin üst ve alt kısmında enerjiyi bedeninizin tüm moleküllerine çekin. Sizin molekülleriniz evrenlerdir. O moleküllerin içinde sizin sonsuz varlığınız o moleküllerin arasındaki boşluktur. Şimdi bütün o moleküllerin arasındaki boşluğu bu yeryüzünün muhteşem orgazmik yaratım altın enerjisiyle doldurun, doldurun, doldurun. Çekin, çekin, yukarı doğru çekin. Baldırlarınızdan, bacaklarınızdan, kasıklarınızdan, genital organlarınızdan, karın boşluğunuza, sırtınıza, göğsünüzün altındaki solar plexusunuza, göğüs kafesinize, koltuk altlarınıza, kollarınıza, parmaklarınızın, elinizin parmaklarının uçlarına, sonra boynunuzdan yukarı doğru çekin. Yavaş yavaş kafanızın içinde sizi kısıtlayan tüm elektrik yükünün, tüm problem dediğiniz, üstüne etiket yapıştırıp problem haline getirdiğiniz, sorun diyerek sorun yaptığınız her şeyi bu muhteşem enerjiyle yıkayın, yıkayın, yıkayın iyice, iyice daha fazla. Şimdi kafanızdan tsunamilerle bunu fışkırtın. Yeryüzü o kadar zengindir ki, öyle bir servettir ki sizin yeryüzüyle olan bağınız. Bunu yukarı doğru tsunamilerle fışkırtın ve şimdi gökyüzündeki bütün yıldızlara, bütün gezegenlere, havaya, havanın olmadığı atmosferin ötesine ve her yere, tüm evrene, bu coşkun, bu orgazmik, bu yaratım, bu altın, bu neşeli, bu muhteşem enerjiyi, bu sizin muhteşemliğinizdir. Bu sizin olduğunuz kendinizdir. Bunu yayın her yere, her yere akıtın, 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 akıtın ki her yerle ve her şeyle olan o muhteşem enerji bağınızı kurun. Ta ki göğsünüzde kalbiniz ısınıp yüzünüze bir gülücük oturuncaya kadar.
Akıtın, akıtın, akıtın. Her yeri ve her şeyi bununla dolduruncaya kadar. Daha fazla çekin, daha fazla akıtın, daha fazla akıtın. Uh! Ve şimdi her yönden enerjiyi yeniden bedeninizin önüne doğru çekin, çekin. Eğer bedenler varsa diyorsanız yeryüzündeki tüm bedenlerin arkalarından çekin enerjiyi ve önlerinden çıkarın ve kendi önünüzden çekin ve kendi arkanızdan akıtın, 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 tsunamilerle fışkırtın. Uh! <laughs> Ve şimdi her yönden çekin enerjiyi aşağıdan, yukarıdan, sağdan, soldan, önden, arkadan tüm moleküllerinize enerjiyi çekin, çekin. Sadece bu bedeninize değil, tüm süptil bedenlerinize de, sonsuz varlığınıza da enerjiyi çekin. Çekin, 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 çekin. Çekin enerjiyi. Ve şimdi tüm evrene dağıtın, akıtın, akıtın, akıtın. Ve şimdi bugün ve her gün bundan sonraki yaşamımızda kolaylığı, neşeyi, ihtişamı, muhteşemliği, olduğunuz serveti seçmenize izin vermeyen ne varsa hepsini yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds ve enerji topunun içine doldurun, doldurun, doldurun. Bu enerji topu sizin arzu ettiğiniz yaşamın enerjisidir. Sizin seçtiğiniz enerjinizdir. Sizin seçtiğiniz yaşamı yaratan enerjidir. Şimdi bu enerji topunu biraz evvel dağıttınız ya her yere. Enerji topundan şunu rica eder misiniz? Sevgili arzu ettiğim yaşamın enerjisi. Lütfen benim için evrenin her köşesinden, bedenlerin arkalarından alıp bedenlerden çektiğinde, önlerinden getirecek şekilde, bedenlere nazik bir şekilde ve yeryüzüne nazik bir şekilde ve herkese ve her şeye nazik bir şekilde tsunamilerle enerjiyi kendi içine doldurur musun? Ben seni arzu ediyorum yaşamım. Sen de beni arzu ediyorsun. Seninle birlikte senin benim yaşamım olmamı toplam kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla gerçekleştirmemize izin vermeyen ne varsa hepsini godzilyon kez yıkıp yaratımlarını tümüyle iptal edelim mi? Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds. Ve şimdi enerji topunuzu siz de alan olup bütün hücrelerinizle, bütün süptil bedenlerinizle, sonsuz varlığınızın tamamıyla enerjiyi çekerek Doldurun, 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 doldurun. Ve sevgili arzu ettiğim yaşam, seni toplam kolaylık, neşe ve ihtişamla şu anda alan hızıyla gerçekleştirmem ve oluşturmam için ne gerekir? Ne gerekirse olmaya ve bu olmanın içindeki eylemlerin hepsini yapmaya
Şey yapayım madem. Şunların hepsini sorayım.
der misiniz lütfen?
Hani
Evet. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds ve lütfen gerçekten enerjiye rica eder misiniz? Şimdi seni bugün ve şu anda ve her an tüm zaman alan boyut ve realitelerde kolaylıkla yaratmamı sağlayacak olan kimler var? Kimler beni arıyor? Kimler benim seanslarımı, sınıflarımı arıyor? Kimler benden bir katkı alacak ve kimler bana bir katkı verecek? Ve henüz kendilerinin benden katkı alacağını ve bana bir katkı olacağını bilmeyen kimler var ki onlara nasıl bir davetiye olabilirim? Ve kendime onlara davetiye olmak için hangi manipülasyonun davetiyesi olabilirim? Ve şimdi sevgili enerji topu, seni her yere yolluyorum ve lütfen bizim birlikte yaratımımızı gerçekleştirmeye hediye ve katkı olacak kimler gelirse bizi bulduklarında lütfen enerjiyi onlarla aramızda eşitleyip arada bir akış yaratabilir misin? Sana bu sorumluluğu yükleyebilir miyim? Teşekkür ederim. Right and wrong, good and bad, P O C and P O D, all nine, shorts, boys and beyonds ve şimdi bu enerji topunun damlalarını her yere ve her şeye birer damla olarak gönderir misiniz? Ve enerji topunuza teşekkür eder misiniz? Ve ben de sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bedeninize teşekkür eder misiniz? Varlığınıza şükran. Bana böyle bir e, enerji çekişlerini yapmak için olduğunuz hediyeye, katkıya şükran duyuyorum. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki varsınız. Ve çok merak ediyorum. Gerçekten o kadar muhteşemliğini algılıyorum ki bunun nasıl gerçekleşeceğini şu andan itibaren hayatınızda gerçekten seçtiğiniz değişim ve dönüşümün yeryüzünde olmasını arzu ettiğiniz bu değişim ve dönüşümün muhteşemliğinin ta kendisi olmaya var mısınız? Ey, bundan daha iyi nasıl olur? Biliyor musunuz? Ya çok kolaysa?
Ya çok kolaysa, hiçbir zorluğu yoksa, sadece sizin kendi önünüzden çekilmeniz gerekiyorsa, başka da hiçbir şey gerekmiyorsa, kendi önünüzden çekilmeye var mısınız? Kendinizi yaşamınızın birinci sırasına koyup, o birinci sıraya kendinizi koyduğunuzda aslında hiç kimseyi, hiçbir şeyi dışlamadığınızı, herkesin ve her şeyin olması için davetiye olduğunuzu, o muhteşemliği seçmesi için bir davetiye olduğunuzu fark eder misiniz? Ve eğer bu davetiyeyi daha fazla olabilecekseniz, lütfen daha fazla olabilir misiniz? Ben seçiyorum. İyi haftalar. Yarın sabah buluşuncaya kadar. Hoşça kalın. Bye bye.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Katkınıza şükran. Çok teşekkürler.
Sizi seviyorum. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sizi seviyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Teşekkürler bu güzel katkılar için Burcu Hocam. Sağ olun.
Can, can. Can.